Kocaeli'nin Başiskele ilçesindeyiz. KOSTÜ Üniversitesi'nin önündeyiz. Öğrenci kardeşlerimizle birlikteyiz. Öğrenci kardeşlerimizin okul fiyatlarındaki %120 fahiş artışla ilgili sıkıntılarını dile getirmek için buradayız. Bu genç kardeşlerimizin okul ücretini taksitlendirmelerin de kaldırılmasını, tepkilerini buradan dile getirmek istiyoruz. Genç kardeşlerimizin bu yılki eğitim ücretlerini %120 zamla ödeme şansları yoktur. Bunun için buradan Sayın Rektör Hocamıza sesleniyoruz. Bu öğrencilerimizin sesini mutlaka duysunlar, dinlesinler. Bizler bu genç kardeşlerimizin eğitim haklarının elinden alınmaması için gereken mücadeleyi hep birlikte yapacağımızı buradan belirtmek isterim. Sözü genç kardeşime bırakıyorum.
Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde öğretim gören bizler, üniversite yönetiminin son dönemde uyguladığı aşırı fiyat artışı, ödeme koşullarındaki değişikliklere karşı derin endişe ve rahatsızlık duymaktayız. Vakıf üniversitelerinde kâr amacıyla yapılan zamların yasak olmasına rağmen Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi yönetimi bu kuralı hiçe sayarak öğrenci bütçelerini zorlayan oranda zam yaptı. Ayrıca öğrenim ücretlerinin taksitlendirme seçeneğinin kaldırılması pek çok öğrencimizin eğitimlerinin devam etme kabiliyetini tehlikeye atmaktadır. Bizler Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi öğrencileri olarak eğitim haklarımızın korunmasını ve ücretlere adil bir yapılandırma talep ediyoruz. Eğitim bir kâr aracı değil, her bireyin temel hakkıdır. Üniversitemizin öğrenci dostu erişilebilir bir eğitim anlayışı geri dönmesi için çağrıda bulunuyoruz. Bu süreçte tüm öğrenci arkadaşlarımızı, kamuoyunu bu adaletsiz uygulamaya karşı sesimizi yükseltmeye davet ediyoruz. KOSTÜ zam hashtag'i adı altında sosyal medyada çeşitli platformlarda yapılacak paylaşımlara haklarımız için mücadelemizi sürdüreceğiz. Üniversite yönetimi öğrencilerin lehine olacak şekilde bir an önce adil ve şeffaf bir ücret politikası uygulamasına talep ediyoruz. Eğitim hakkımızın gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. Saygılarımızla Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi öğrencileri.